出埃及记第一章。和雅各一同来到埃及。
Atanamamış Dost Kayaoğlu.
Ne?
Dost Kayaoğlu Bey. Dost Kayaoğlu'nu artır.
Niye bana bu kadar Dost Kayaoğlu diyorlar ki?
Dost Kayaoğlu. Kayaoğlu'na benzerliği. Dost Kayaoğlu sen misin?
Burada bir gariplik var. Tüm videoyu seslendirmem gerektiğine
Dost Kayaoğlu
Abi ya.
gerçekten inanmıyorum. Ama o kadar da değil ya.
Şimdi fark ettim, sesin fazla Dost Kayaoğlu gibi geliyor. Sebebini bilmiyorum ama kaliteli geliyor.
Hey, bana... Ha? Nereye kayboldu bu? Nerede bu?
Evet, şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Hey!
Bu proje içerisinde yapmak şeyin aslında tam olarak büyük bir Tarsus olması gerekiyor.
Allah Allah. Neyse, gidip bir konseye sorayım bari.
Anladınız mı? Tartarus, Tarsus muazzam bir fikir.
Hey! Burada ne oluyor?
Bu adam kim ya?
Bu işin arkasında sen varsın değil mi?
Bizim patron bunun hesabını verir ya.
Biliyorum. Olduğunu biliyorum. Niçin gelmiştin evlat? Kardeşin için mi? Yoksa Dost Kayaoğlu için mi?
Dost mu?
Dostla alakalıydı.
Dost değil ya.
Normalde kardeşime soracaktım fakat onu
Bir dakika, bir saniye dur. Dost mu?
Dost Kayaoğlu başka biri de olabilir.
etrafta bulamıyorum. Ayrıca bu kıyafet ne? İlla skeçte diye başka biri olmam mı gerekiyor?
Galiba benden bahsediyorlar. Biz kıyafetini pek sorgulamıyoruz.
Niye kıyafetimi sorguluyorsun ki sen şimdi?
Evet, kıyafeti sorgulayınca birazcık ses patladı.
Hayır bir kere sen... Hayır, hayır, hayır bir kere sen de şortla gelen kişisin lan.
Bir saniye bir dur.
Senin üstündekinle başındaki uymuyor ki.
Bana niye geldi? Abi ses patladı bu arada, geri alalım mı?
Tamam, bir önceki şatta görmüş olabilirler ama niye şimdi bunu söyledin ki?
Kıyafetini pek çok kişi fark etmemişler. Belki de öyledir.
Hiç gereği yoktu hoca.
Hoca kim? Hoca kim ya?
Hiç gereği yoktu. Bir de ben bunun için gelmedim ki.
Ne için geldin o zaman?
Hoca diye kimden bahsediyor? Bunun için gelmedim.
Beyler Fatih Terim'den mi bahsediyor?
Kimlerle uğraştığımızı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Birazcık ses patladı.
<laughs> İzleyiciler sormayana kadar her şey okey demek ha?
Tekrar kaydedelim. Tamam. Sen akışa kaptır.
Öyle olsun.
Pekala pekala.
Ne için gelmiştin? İnsanlar sesimin Dost Kayaoğlu'na benzediğini söylüyor fakat ben açıkçası pek benzediğini düşünmüyorum.
O havada uçan bir tane model mi o? Evet, hatta Hindistan falan yaptı. Kaç tane daha arkadaş falan var.
O yüzden dış ses olarak en azından bir sizlere sormak istemiştim.
Güzel uğraş ya. Geri mi? Geri mi?
Fakat
İlginç bir karar. Evet, birazcık burası tuhaf bir yer.
görünen o ki burası pek uygun bir konsey
Bana müsaade. Oğlum burada mı Fırat diye biri var.
Minecraft?
O yaptı. Minecraft yapmış
değil gibi. Bu arkadaş kim?
Bayağı iyi.
Pekala.
Adam ne yapıyor? Horon mu tepiyor oturduğu yerde?
Diyorsun ki ben Dost Kayaoğlu değilim.
Niye böyle kirli? Pixel art denemesi. Bence evet pixel art denemesi ama yani inanılmaz da iyi değil.
Olabilir. Gerçekten de Dost Kayaoğlu olmayabilirsin.
Bence daha iyi olabilir.
Pixel art olabilir.
Fakat ne var biliyor musun?
Bu hali de fena değil ama yani GBA tarzı falan.
Kaçırdığın büyük bir detay var.
Kenarda daha mı iyi var?
O detay, sen ne kadar böyle düşünmüyor olsan bile başkaları seninle alakalı bunu düşündüğü takdirde bunun gerçek olacağı ve bu senin iraden dışında gerçekleşecek bir şey.
İster çizmiş, onu koymak istemiş. Creator diye bir bakabilirsin. Gayet iyi. Öyle mi? Hani şu yanda görmüş olduğun animasyonlar da daha fazlası falan hep ileride gelecek mesela. Bayağı iyi site. Sen şimdi bu adam 2-3 tane kitap okudu diye böyle davranıyor değil mi?
Yeterince kişi inandığı takdirde, yeterince kişi bunu tekrardan dillendirdiği takdirde yapabilecek hiçbir şey yok.
Umursamaksızın öğrendin değil mi? Hani hiç gereği yok yani. Evet, çünkü toplumumuzla alakalı çok şey söylüyor.
Bu persona senin kaçamayacağın bir persona.
Beyler dağıtmayın arkadaşlar.
Fakat korkma. Sana şunu söyleyeyim. Şu anda içinde olmuş olduğun bu durum sadece Dost Kayaoğlu için geçerli değil.
Ne demek? Daha fazla Dost var.
Mesela şuna bir bak.
Var mı? Yorumlara yazsın.
Ne fırlattı öyle?
Bu çekimlerde çok salakça duruyorum.
Eminim Bu mu?
Çekimlerde kastını salakça duruyor.
Evet o. Pekala. Ne diyorsun buna?
Evet, havada görünmeyen bir şey tutuyor. Bence de çok salakça.
Sence bu sen mi?
Niye böyle bir şey yaptılar ki?
Havada görünmeyen bir şeyi tuttuğumun farkındasın değil mi?
Bence değil.
Fakat ne var biliyor musun?
Seslendiren de bak fark ettin mi? Fark etmişimdir, çok salakça olduğunu düşünüyorum.
Birileri bunun gerçek olmasını istediği için bu gerçek. Sen de birilerinin tarafından
Elimde hiçbir şey yok ve çok mal gibi
Bu adam cümle kurmuyor
Dost Kayaoğlu olmaya
gözüküyorum.
duruyor.
çalışan adam olarak kodlanmışsın.
Neyse, en azından dillendiriyor. Elinde hiçbir şey tutmuyor.
Yani
Yandaki Mi daha salakça sanki, değil mi?
bunun dostla alakalı olduğunu pek zannetmiyorum.
Bence de. Sen kim? Mi'ye salakçı demek kim lan?
Bana inanmıyor musun?
Haklısın.
Şu an senin Dost Kayaoğlu olduğuna inanmıyor musun?
Bu sesini duydunuz mu? Biz burada kavga ediyoruz, adam vuş falan diyor ya.
Bu
Ben öyle bir şey demedim.
Tamamıyla ters bir söylenceydi.
Anlatmak ters gider.
Pekala.
Niye böyle bir şey söyledi
Evet.
O zaman bekle.
ki?
Şunu ayarlayayım sana bir. Gülümse.
Fotoğraf çekme efekti yapmış burada.
Görsel mi? Evet.
Aynı telefonu kullanıyor.
WhatsApp'tan mı attın?
Ha? Aynı telefonu kullanmıyorlar mıydı? Ben mi yanlış gördüm?
Aynı telefondayız oğlum, nasıl Evet, onları çok sorgulama atabiliyorsun?
Ha evet. Bak WhatsApp'tan sorgulama. Hayır, gerek yok. Olduğunu nasıl fark etti?
Neyse.
Arkada Agnes Takion referans olduğunu anlatabilecekler var mı acaba?
<gasps> Bu imkansız. Sana dediğim tek şey, sen istesen de istemesen de başkaları tarafından söylenen şeylere dönüşeceksin.
Niye referansı şimdi söyledin ki? Adamlar yorumlarda belki delirtecekti. Yorumları öldürdün durduk yere. Ha ya. Sanki bir tek sen olmamışsın oynadın ha. Ağızların uyuşmadığının farkında değil mi?
Bunlara
Gerçekten ağzım
Hayır, gerçekten ağzım
şekil vermeye çalışabilirsin.
uyuşmuyor. Çünkü öyle yapacak olursa Amerikan dublajın büyüsü bozulacak.
İstediğin şeyi söylemeye çalışabilirsin. Bu ben değilim diye inkar etmeye çalışabilirsin.
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun niye alaka? Mal mısın?
Fakat bu kaçınılmaz bir şey.
Dost olmak kaçınılmaz mı?
Kaderinden kaçamazsın, değil mi?
Dost olmak kader mi? Sırf oyunlarla
Kayaoğlu olmak mı?
Senin kaderinde bu var.
alakalı konuştuğu için ve cümleleri ard arda getirebildiği için Dost Kayaoğlu olmak zorunda değil mi?
Kader dost mu? Sen Dost Kayaoğlu olacaksın.
Bu kader yani. İnanılmaz bir şey yani.
Söylemiştim. Şimdi beni yanlış anlama fakat burada elimdeki birkaç tane şat, hani tık tık, biraz sıkıntılı.
Yani oha ya. Söylemiştim. Buralar hiç gereği yoktu hoca.
Bunu nasıl birleştireceğimi bilmiyorum ve etrafta bu oda içerisinde pek çok kişinin de bulunmasını istiyordum.
O şartlar falan çok garip. İşin hani sıkıntılı olduğunu fark etmiş, öne almış.
Fakat maskeleme işi birazcık zor.
Bence pek çok kişi var. Çok fazla ses duruyor en azından. Kafamdaki sesler bölümü gibi tuhaf bir yapım şu anda evet.
Nasıl olacak emin de değilim. Tamam mı?
Yumruk atıyor ama havaya yumrukluyor.
Bir şekilde bunu halletsek, sen oradan bir sesten konuşsan, ben de buradan seslensem sana.
Hiç gereksiz böyle. Aynı bu video gibi. Bu oda bir anda ne alaka?
Olur.
Ne oldu ki?
Daha rahat olur diyorsan.
Arkadaki birini dövüyorlar.
Bence daha rahat olur.
I'm beating myself right now.
En azından çekim açısından.
Anladın mı peki?
Pekala, olur. Benim yüküm açısından.
Uygun. Tamam, yok yok anladım kesinlikle.
Editteki Yani kesinlikle. Ne var biliyor musun? Yavaştan anlıyorsun.
Bir saniye, neyi anlamam?
Sen hiç kimse hem de her kimsesin.
Bir şeyler anladın mı? Neyi anladı? Hayır. Sırf böyle anlatımı doldurmak için yaptığına eminim.
Her kimse?
Bence.
Her kimse diye kelime var değil mi?
Anlatım. Ne? Bir saniye.
Var var, evet, var ya, var.
Var değil mi? Ben bir sözlük kontrol hemen Hayır, beni dinle, yok.
Yo, ben duymuştum, benim arkadaş. Yo, var değil mi? Hani. Evet var var.
Dur. Ha?
Söyleyen var, her kimse. Her kimsesin.
Kimse değil. Yok. <laughs>
Bunu sakın unutma.
Beyler bir süredir şarkı yok farkında mısınız?
Galiba bunu neden dert ettiğini anlayabiliyorum.
Galiba gerçekten de bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Ha, sonunda. Sonunda anlıyorum. Sadece anlıyorum ama.
Anlatmaya çalışıyor olsa böyle Hellblade gibi bir video.
Bence aşman gereken bir şey bu.
Herkes birbirinin üzerine konuşuyor. Böyle salakça bence bir şey anlatmaya çalıştı falan.
Yansımayı herkes Bence bu kötü bir şey olarak söylenmiyor sana.
Karşıda ışık falan var.
İnsanlar buna değer veriyor. Ve bunu bilerek davranman lazım bence.
Onlar kötülüğüne söylemiyor.
Persona 4 mü olacak şimdi? Sen benim, ben de sensin.
Tekrar söyle. Gel.
Harbiden oluyor.
Gel gel. <laughs> Hadi gel gel.
Pek gelebilme şansım yok.
Ne?
Ne oluyor ya?
Ha.
Bir anda dede oldu falan böyle.
Çünkü prodüksiyon anlamında gerçekten de aynı anda ikimizin sarılabilecek kadar detaylı maske yapamayacağımızdan ötürü böyle bir şat almayalım mı diyorsun?
Sarıl. Prodüksiyon, evet, aynen. Prodüksiyon, maskeleme işi biraz zor. Evet. Evet, maskeleme zor. Üst üste konuşmayalım.
Açısından birazcık sıkıntılar yaşardık öyle bir şey olsa. Ki baksana ya, şu anda biz bile yok.
Açıkçası oldukça mantıklı. Bana da oldukça iş çıkartır.
Değil mi? Bence de.
Doğru. Bence de ben çok
Buraya bir tane bile
Doğru.
zeki biriyim.
karakter koyamıyorum.
Kesinlikle katılıyorum sana.
Çok uzun zamandır tek sen gözüküyorsun.
O zaman
Tek bir shot falan yani.
Keşke kadrajda diğer arkadaşlar da
Sarıldık.
Aynen sarıldık.
gözükebilseydi.
Tamam.
Bu kadar.
Biz böyle mal gibi kaldık.
Narratif olaraktan her şey çok doğru.
Bitebilir değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Bence de. Futbol yorumu yapsak hiç kimse şaşırmaz.
Bence de. Selam dördüncü duvar.
Ne
Ne
Oha, video
diyelim?
diyelim?
bitmemiş.
Videonun hala daha bitmemesi
Yani
Bence yeni gelen biri varsa abone olsun.
toplumumuzla alakalı çok şey diyor. Uzatıyor 8 dakikayı uzatıyor.
Aynen bence de.
Çünkü
Yeni gelen biri varsa abone
Aynen. Bir
Gerçekten
olsun.
var.
Bence de.
öyle bir olaylar var yani.
Yani abone olsunlar
Öyle
Öyle mi?
zaten.
dünyanın en saçma
Tamam.
Dost
Evet.
videosu,
Kayaoğlu
Bir dakika
en
olmadığımızı bilsinler
yapıyor.
paranoid
de.
Diyaloğu var ya, bu şerefsiz.
videosuyla nasıl abone olacaklar?
İğrenç birisi.
Teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Bir anda çok hızlı ses tonu falan bile
Bence de iyi ki varsınız.
Biz kadrajda yokuz ama biz de böyle deriz.
değişti. Vay be.
Fuck, takamadım ama. Selam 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 millet. Ne habersiniz? Ah, bu düşündüğümden çok daha uzun bir yolculuk oldu. Normalde daha düzgün bir video yapmak isterdim fakat ne yalan söyleyeyim, bu etkinlik için o kadar fazla şey yaptım ki bu video bile böyle çıkmasından ötürü yeterli diyebilirim. Yani görsel roman, ortak çizim etkinliği falan filan. Düşündüğümden çok daha fazla şey vardı. Daha erken olmasını bekliyordum. Erken olmadığı için mutluyum çünkü yapacağım çok fazla şeyi yetiştirmemi sağladı bu. Fakat gerçekten de zor ve uzun bir dönemden geçtiğimi söyleyebilirim. Bunlar ortaya çıktığından ötürü oldukça memnunum. Bunlar demiş olduğum bütün her şeyi de benim kendi sistem içerisindeki 10K FES diye olan kısımdan da bakabilirsiniz. Sadece ben değil, pek çok kişi katıldı ve olabildiğince herkese kredi vermeye çalıştım. Kesinlikle bakmanızı öneririm. lordakca.com. Ayrıca bu video içerisinde birkaç tane kısım vardı. Bu birkaç tane kısım oyunun şifresini işaret ediyordu. Onlara da dikkat edin derim. O zaman beni bu yolculukta desteklediğiniz için teşekkürler.
Check it out, I'm in the house like carpet.